T R otuz beş ekranlarından mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ben Gönül Morsümbül, Ana Haber Bülteni başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan ziyaretleri dönüşünde uçakta gazetecilerle söyleşi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, tüm dünyayla şu ana kadar sürdürdüğümüz ilişkilerimizi bundan sonraki süreçte de rahat ve ilkeli şekilde yürütmeye devam edeceğiz. Diyalog ve diplomasiyi öncelikli olarak kullanarak inisiyatif almayı, bölgemizde ve dünyada barışın ve istikrarın egemenliği için ne gerekiyorsa onu yapmayı inşallah temenni ediyoruz ve bunu yapmaya da çalışacağız dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye'nin kuzeyindeki Tel Rıfat ve Münbiç bölgelerinde tespit edilen kırk bir teröristi etkisiz hale getirdiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada üst bölgelerimize saldıran terör örgütü P K K Y P G'den hesap sormaya devam ediyoruz. Hafta sonundan bu yana Suriye'nin kuzeyinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı elli üçe yükseldi denildi. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara'da bulunan Ahlatlıbel Sosyal Tesislerinde görüştü. Seçimlerden sonra üçüncü kez buluşan ikilinin toplantısı basına kapalı olarak gerçekleştirilirken ikili çıkışta basın mensuplarına birlikte el salladı.
Alo, alo, alo.
Türk Devletler Teşkilatı Aksakallılar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le görüştü. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Aliyev'in Azerbaycan'da T D D Aksakallar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım'ı kabul ettiği ifade edildi. İki ülke arasındaki ilişkilerin ele alındığı görüşmeye Bursa Milletvekili ve AK Parti Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Vekili Efkan Ala ile Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Şamil Ayrım da katıldı. Bir deprem haberiyle devam ediyoruz. İzmir güne depremle uyandı. İzmir'de meydana gelen üç virgül dokuz büyüklüğündeki deprem kısa süreli paniğe neden olurken neyse ki korkulan olmadı. İzmir'in Buca ilçesinde üç virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, sosyal medya hesabından İzmirlilere geçmiş olsun dileyerek olası tüm olumsuzluklara karşı teyakkuzdayız mesajını paylaştı.
C H P İzmir Milletvekili Deniz Yücel sosyal medya hesabından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un yeni, kapsayıcı, katılımcı, çağdaş ve milli bir anayasa beklentisine ve Can Atalay'ın tutuklu kalmasına tepki gösterdi. C H P'li Yücel, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş'a seslenerek iki bin on yedide cahiliye dönemindeydiniz de şimdi mi aydınlandınız? Bu dileklerinizi sadece genel kurula değil Erdoğan'a da iletin. Gerçi sonra affınızı istemek zorunda kalabilirsiniz sözleriyle tepkisini ortaya koydu. AK Parti İzmir Milletvekili Yaşar Kırkpınar C H P'ye seçim sonuçları üzerinden yüklendi. Kırkpınar C H P yönetimine tavsiyede bulunarak il başkanları, belediye başkanları, hatta ve hatta parti yöneticileri bile değişim isteyip göndermeye çalıştıkları kişinin çok değil on beş gün öncesine kadar Cumhurbaşkanı adayı olarak parlatıp duruyorlardı. Biz de kendilerine omurgalı olup yenilgiyi kabullenip bir sonraki seçimlere hazırlanma tavsiyesinde bulunuyoruz dedi. M İ T iki bin on yedide polis memuru Fethi Sekin'in şehit olduğu İzmir Adliyesi saldırısının talimatını veren P K K K C K'nın özel güç sorumlularından Alişer Çiya Kod adlı Abdülkahar Karasaç'ı Irak'ın kuzeyinde etkisiz hale getirdi. Terörden arananlar listesinde gri kategoride yer alan Abdülkahar Karasaç'ın örgütün özel güç biriminde sorumlu düzeyde faaliyet gösterdiğini, ayrıca örgüt tarafından kullanılan hava araçlarını geliştirdiğini tespit etti. MİT'in hedef listesinde dahil ettiği şahsı ve bulunduğu yerleri sahadaki ajanlarıyla yakın markajı almasının ardından gerçekleştirilen operasyonla etkisiz hale getirildi. Bornova Belediyesi coğrafi işaret tescilini aldığı Bornova Kınalı Bamyası'nın orijinal tohumlarını korumak için harekete geçti. Mutasyon ve tozlaşma nedeniyle orijinalinden uzaklaşan tohumları tespit edip aslına uygun olanları toplayan Bornova Belediyesi bunların ekilerek çoğaltılması için özel bir alan oluşturdu. İzmir'de firmalara naylon fatura düzenleyerek devleti milyarlarca lira zarara sokan naylon faturacısının ofisine operasyon yapıldı. Şüpheli kıskıvrak yakalanıp gözaltına alınırken adreste yapılan aramada bir milyar liralık sahte fatura ele geçirildi. Olayla ilgili şüpheli A D gözaltına alınırken şüphelinin emniyetteki işlemleri ise sürüyor.
İzmir'de beş ilçede eş zamanlı helikopter ve özel harekat destekli düzenlenen operasyonda çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirilirken kırk beş şüpheli gözaltına alındı. yüz elli ekip, beş özel harekat ekibi olmak üzere beş yüz personel, bir helikopter ve sekiz narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla gerçekleşen operasyonda kırk dokuz kilo yedi yüz elli gram esrar ve skunk maddesi, dört bin on beş sentetik ecza maddesi, beş yüz ekstazi olarak bilinen uyuşturucu hap, bir ruhsatsız tabanca, bir av tüfeği ve on beş fişek ele geçirildi.
İstanbul'da Fethullahçı terör örgütüne yönelik yürütülen operasyonda haklarında yakalama kararı bulunan otuz dört şüphelinin yirmi sekizi yakalanırken dört şüphelinin yurt dışında olduğu tespit edildi. Diğer iki şüphelinin yakalanmasına yönelikse çalışmaların devam ettiği belirtildi. Değerli izleyenler, ana haber bülteninin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşünceye dek sevgiyle, huzurla kalın.